Merhaba arkadaşlar, sesim az çıkıyor olabilir biliyorum ama uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, şimdi arkadaşımın bana partiye katılmasını istiyor. Bu arada Roblox kapandığı için buna bu Stumble Guys'a geçtim. Neyse böyle partlı partlı olabilir. Ben şimdiden giyeyim. Sanki sesi kapalı unutmuşum. Bu ne oluyor be şuraya? Ne oluyor be? Neyse. Hadi oynayalım. Arkadan motor sesi geliyor olabilir. Burası motor kaynıyor. Neyse. Erdoş acaba ne zaman arkadaşlık açacak bana? Aman partiye. Acaba partiye ne zaman açacak beni? Olmuyor ki abi ya. Yok. Tekrar yani. Olmadı, giremedim partiye. Lütfen tekrar de. Böyle iş mi olurmuş abi ya? Of, az kalsın çarpıyordu bana. Hayır, hayır. O nasıl bir şeydi lan? Aha elli dokuz. Bir dakika kaldı bitmesine. Eyvah. Ya git. Ya. Ben buranın hiç güvenli olduğunu sanmıyorum. Ucuz kurtuldum. Oh yeah. Kazandım. Ses olmayınca. Aha. Allah cezanızı. Hoparlör bir şey diyor şimdi. Ne oğlum videonun ortasında hoparlör bir şey değil mi ya? Ana lan Er- Erdoş aktiflikten çıkmıştı. Devam ediyoruz. Hadi yüklen. Sabah oldu acaba ne zaman? Ben şuraya yatayım. Ha ne oldu, yüklendi mi? Lan bu niye gizlenmemiş? Hayır.
Şuraya boya. Allah. Lan. Ayşe. Ne? Nereye? Aha. Devam ediyor, tamam. Bu video beş dakika veya yedi dakika sürebilir. Allah. Ey uf. Durun bir. Durmayın, dur. Bu, bu tur bitsin de bir şeye bakacağım. Videoyu durdurup. Ay, uf, o ne ya? O ne lan? Gidiyorum, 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 gidiyorum. Şu sinirli var ya, kırmızı kırmızı olan. Gittim, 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 gittim. Ah, şimdi bakayım da. Şimdi bakacağım, dur. Arkadaşım on beş dakikadan fazla video çekebiliyormuş. Ben kırk dakikalık çekerim ama CapCut'tan ayrı ayrı böyle böyle yaparım. Ana lan dur. Dur. Ya dur, ben ne yapayım? Dur. İptal etmeyeyim. Neyse devam. Burnumda kaldı. Burnumda kaldı, pardon. Şu an arkadaşımla konuştuk. Şimdi benim video, benimle, benimle beraber benim videomu izleyeceğimiş. İşte onun kanalına bakabilirsiniz. Şimdi şey olmasın, reklam vereyim ya. Ekranı şimdi koyacağım. Bak. Şu ortada falan vardır şimdi. Ortada falan vardır. Kral Erdem Y T yazsanız çıkar zaten. O benim okul arkadaşım da. Hem kuzenim. En iyi kuzenim. Hiçbir sır saklamadığım kuzenim. En sevdiğim, en can dostum. Ama çok uzaktayı var ya. Çok uzaktalar. Çok uzaktayız biz onunla beraber. Çok uzaktayız onunla beraber. Türkçeyi bozduk abi. Neyse azıcık. Uf. Hadi hadi. Allah. Ya hareket yapacağım bir. Eyvah anam. Anam anam. Gidiyordum. Allah Allah Allah. Bunlar çok sivri. Eyvah. Bitti. Olamaz. Neyse.
Hatta etiket koyarım ya. Videonun altına falan bir yerlere etiket koyarım. Sesim az çıkıyor olabilir. Hoparlör yok. Bilgisayardan oynamıyorum. Hmm, şöyle bakalım. Dur. Azıcık şimdi biraz dur. Arkadaşlar bu. Bakın bu. Gördünüz mü? Arka abone olun buna bence. Çok iyi kanal. Benim arkadaşım. Neyse hadi bir videoyu da. Evet. Kısa bir süre reklam vermiş olabilirim arkadaşımla. Arkaya müzik müzik koyaydım bari. Telif yemezsem. Gaz verici müzik. <laughs> Neyse. Ben müziği unutmuşum ya. Çok sakin. Müziği unutmuşum. Sonra açarım. Nereye gitti bu? He tamam. Buradan çık. Kırmızı var mı? Kırmızı var mı? Kırmızı, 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 kır, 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 kırmızı, kırmızı, kır, kır, Allah. Ya bu. Nedense ben kaybettiğimde ne açılıyormuş bir şey olmuyor ki. Herhalde ahşap olduğumdandır. Ahşap bak, ahşap uçmuşum. Tekrar oyna. Mesela video bu kadar. Video bu kadar olsun bence ya. Keşke kendi odam olsaydı. Neyse, hoşçakalın. Bay bay.